Edmonton'u keşfedin, Kanada'nın festival şehri. Merhaba, bugün sizlere Kanada'nın Alberta eyaletinin başkenti olan Edmonton'u tanıtacağım. Edmonton, dinamik şehir yaşamını doğanın huzuruyla birleştiren ve yıl boyunca festivalleriyle dikkat çeken bir şehirdir. Edmonton'un en popüler yerlerinden biri, dünyanın en büyük alışveriş merkezlerinden biri olan West Edmonton Mall'dır. Bu dev alışveriş merkezinde yüzlerce mağaza, su parkı, buz pateni pisti ve eğlence parkı bulunuyor. Tarih ve kültürle ilgileniyorsanız Fort Edmonton Park ve Royal Alberta Müzesi hem tarihi hem de sanatsal anlamda zengin bir deneyim sunuyor. Şehrin sanatseverler için bir diğer adresi ise Alberta Sanat Galerisi'dir. Doğa severler için Edmonton'un çevresi de harika keşifler sunuyor. Elk Island Ulusal Parkı, bizonları yakından görmek ve yürüyüş yapmak için mükemmel bir yerdir. Ayrıca, şanslıysanız kış aylarında büyüleyici kuzey ışıklarını burada izleyebilirsiniz. Edmonton aynı zamanda bir festival şehridir. Yaz aylarında düzenlenen Edmonton Halk Festivali, yerel ve uluslararası sanatçıları bir araya getirirken, kış aylarında Kış Işıkları Festivali, şehri renkli bir atmosfere bürür. Edmonton, tarih, kültür, doğa ve eğlenceyi bir arada sunan bir şehir. Herkesin kendine uygun bir şeyler bulabileceği bu eşsiz şehri keşfetmek için hazır olun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.